Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Bugün bu gördüğünüz gibi kupam dokuz bin dokuz yüz doksan dört diyor. Ve biz bunu on bin kupa yapacağız. Ve Stu karakterimiz Stu. Bu arada dur. Heh. Stu'yu alacağız. Oo, bu da gelmiş. Aga bu çok güzel. Gördünüz mü? Bakın. Aa, bunu yapamıyoruz. Geçtik ya. Bak ilerideki karakteri deneyebiliyoruz. Ben buna tıklamadım çünkü. Stu'nun damarlarından akan kan yerine benzin akar. Patinaj, patinaj yaparak lastiklerini tak, yak, yak, hı? yakmadan savaşa katılmaz. Lastiklerini yakıyormuş. Bayağı iyi. Tamam. Stu'yu deneyeceğiz. Yapacağız. Oynayacağız. Sonra ne yaparsak yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Tikle mi gireceğim? Ne yapayım? Tikle gireyim. Evet, tikle gireyim. Tikle de iyi oynuyorum. Ama bazen şeliler arkadan böyle şey aksesuarıyla, itici aksesuarıyla geliyor. Beni öldürüyor. Pam çok kötü. Bizim en büyük düşmanımız kim? Atıcılar. En iyi atıcı benim lan. En iyi atıcı benim oğlum. Benim, sen ben seninle arkadaş olamam Tuğan. Maalesef üzgünüm. Bu arada sesim geliyor mu? Sesim. Hey, hey. Tamam. Bazı bağlantı sıkıntıları yaşıyorum bu arada. Kusura bakmayın. Anca böyle kanca böyle. Atalarımız ne demiş? Olduğu kadar olmadığı kadar. Hadi. Hı. altı kişi var. Hala kupa kazanabilir miyiz? Hayır. Tik'te fazla oynamıyordum. Sonra iyi oynadığımı fark ettim. Fark edince de abi çok kötü oldu ya. Kazanıyoruz. Bir artı <laughs> kazandık. Tamam, çok güzel. Ben az önce iki kupa düştüm. Ee, bir dakika bakalım. Evet, doksan beş doksan altı idi. Göremiyorsunuz şu an şu simgeden. Simge. Bu arada size çok farklı bir şey söyleyeceğim. Aslında beş sezonluk değil mi? beş sezonluk Star Savaşları önce, önceki sezon sandıysam tatil açık kaçışı, evet. beşinci sezondayız, evet. Peki şöyle bir şey var aga. En geriye gidelim bu arada. En geriye bakın. ikide on tane elmas var. Sonra on tane elmas, on tane daha yirmi etti. yirmi tane daha kırk etti.
Sonra on tane daha elli etti. on tane daha altmış etti. on tane daha yetmiş etti. yirmi tane daha doksan etti. Ve sonrasında gelmiyor. Evet biliyorum. Peki biz bunu iki sezon bekletseydik bunu alabilirdik. Ya da üç sezon bekletseydik onu alabilirdik. Çünkü üç, üç, dokuzla çarparsan yirmi yedi. Yanına sıfır koy. iki yüz yetmiş elmasımız olur. Bir de artardı. Ama alamadık. Dayanamıyoruz değil mi? Ben de dayanamıyorum ya. Bana da öyle oluyor. Neyse biz o zaman savaşımıza geçelim. Abi tikle oynamayacaktım. Hayır. Neyse. Kaybetmemek. Kıraga. Kırsana. Ha işte Tick'in de böyle sorunları var ya. Dışarıdan sesler geliyor. Burada Covid oldum. Gerçekten Covid oldum. Yani şaka maka değil. Şaka olduğunu zannediyorsanız hayır. Şaka değil. Ee, ama hafif atlatıyorum, evdeyim. Evdeyim, hafifim. Atlatıyorum, atlatıyorum, atlatıyorum. Atlatıyorum, atlatıyorum, atlatıyorum. Abi ya, abi ya. Bununla biliyordum, oynamayacaktım aga ya. Penny ile oynayacaktım ben. Şu Penny'nin aksesuar çok işe yarıyor. Penny neredesin? Penny, Penny, alo, alo. Penny, Penny'yi bulamıyorum. Çıkmadım acaba? <laughs> Direkt tak tak tak. Penny, Penny is the party, party. Ben Penny'im. Abi Nita, Nita çok kötü. Aa tamam öldü. Tamam tamam. Hi hi hi. Öldün, sen de öldün. Çık git hadi bakıyorum. İki tanesi de gitti. <laughs> Hadi. Aa şimdi Albay Ruffs. Colonel Ruffs. Olmadı. Hiç iyi olmadı. Dibine girsen zaten adam eziyor geçiyor. İçinden geçiyor yani. Onu bilemiyorum. Şöyle bir şey var. Aha. Buradaymış yalan. Öf. Tamam, burada böyle durmak güvenli değilmiş. Hayır. Öf. Taret'im ne yapıyor? Biz ne sıkıntılar çekiyoruz ya. Değil mi Taret? Ah be. Senle ne anımız var ya. Buralara ateş et. Aha. Tamam. Tamam, kupa kazanacağım. Evet işte bu. Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi. Üç kişi kalsın. Hadi haydi. Hadi. Oho. Dibimize gelecek. Bak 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 bak. Ben başından ayrıldım diyelim. Hadi. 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 Hadi ben başından ayrıldım diyelim. Hadi git de öldür hadi. Hadi Talet'i öldür de ben bir bombalayayım seni. Bak şu bombalı şey var, Talet'in olduğu yerde böyle bom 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 sıçrıyor. Heh. Ve bom. Oha! Oha! Birinci oldum ya lan. Öf, kazan.
Abi hayır. Ne çıktı şimdi? Abi durduruldu ya. Ne zamandır böyle çıkarıp Abi ver onu benim. O benim, o benim, o benim. Neden kasıyor derseniz internet, çünkü odadayım. İnternet buradan çekmiyor aga. Abi bunlar bu sefer iyi çıktı. Bu orada etkisini gördüm biraz. Evet, evet etkisi var. Çünkü bayağı dakika gidiyor şu an. Zaten yirminci dakikada bırakacağım. Gol tamam. iki sıfır tamam. Gördüm bunun etkisini bayağı. Aha, yani şaka maka iyi geldi. Paradise. Şimdi kuşaklı oynayalım. Değil mi? Stu. Dostum tabii ki de. <laughs> Burada seslendirme yaptım. Dın dırın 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 dın dın dırın. Gel buraya. Hey. Hey, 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 hey. Şşş. Hey. Alma yok, alma yok. Hayırdır, hayırdır, hayır, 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 hayır. Almak yok, hayır, almak yok. Öyle bir şey yok. <gasps> üç seviye, hem de üç, üç. üç seviye bize yeter abi. Geçer bizi, geçer bizi. Hayır, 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 hayır. Geçer bizi, geçer bizi, geçer bizi. Abi geçer bizi, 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 geçer bizi. Oh tamam geçti. Sen orada da ölün, siz orada ölün. He. Hmm. He. Şöyle. Öf öf öf, ne geliyor, ne geliyor var ya. Neler geliyor oğlum, siz göreceğiniz. Oğlum siz fena göreceğiniz. Göreceğiniz var bizden. Tamam aga bırak, sal. Sal. Öldü. Öldü. Ver onu bize. Hayır öldü. Ö, ö, kaçırdım ya. Neyse.
Tutuyoruz biz. Danananın. Onları al. Ve bu arada çok hızlı doluyor şeyi. Bunu fark ettim. O sekiz seviye bu sefer. Bu sefer bayağı güçlü. Lan. Abi götür götürme. üç iki. Evet hadi. Bundan sonra öldürürsün. Çok rahat. Abi. Ben gerçekten bu sefer iyiydi. Bu sefer muhteşemdi. Abi. <gasps> Ya ben niye oynadım? Hemen hemen yenilmemiz lazım. Hemen. Buraları kesiyorum arkadaşlar. Geldi değil mi? Evet. Ee, şey ya. Al, yanlışlıkla girdim aga. Bilmiyorum neden ben de böyle bir şey yaptım. Yanlışlıkla girdim. Şimdi sıcak bölge aga. Dananın kuyruğunun koptuğu yer. Bu arada e, bir de şey var. Soygun var. Soygunu da o kupa kasılmayan yer. Abi sıcak bölge iyi. Hadi. Al sen orayı, tamam. Biz ileriye kaçıyoruz. Sen bekle. Sen orada bekle aga. Sanki gerçekten konuşuyormuş gibi. Tamam. Halledildi mi? Evet. Spike var aga ya. Abi Spike böyle bir... Ne, biz de mi kaybettik? Hayır. Ben oraya gidiyorum. Abi gidemedim ya. Ben şey gibi bak var zannediyordum. Sanki çok etkisiz bir karakter değil. Evet ama kuşatmada iyi arkadaşlar işte. Düşman sıcak bölgeye geçildi abi. Ben de burada bekliyorum. Yok abi, yendiler. Çünkü biraz güçsüz kaldı. Eksi bir yedik, evet. Güçsüz, bayağı güçsüz kaldı burada. Yani neymiş? Sıcak bölgede oynanılmıyormuş. Yani stuyla. Elmas kapmaca. Kim o? Oğuz mu? Bakın. Soygun. Nasıl olacak? Hayır hayır hayır. Bas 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 bas. Öldük ama biz de öldük. Tamam aga, tamam aga, tamam aga. Abi ezdiler, geçtiler. Yani burası biraz farklı bir harita. Gerçekten çok güzel söyledim.
Çık buradan. Abi çıkar. Bizikler. Burada et. Abi çok zor ya. Nasıl? Oldu? Evet. Olmamıştı. Başka bir rastgele seçtim bu arada gerçekten. Normal diye seçmedim. Böyle düşünmüyorum. Yaktım, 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 yaktım. Yaktım, yaktım. Evet, yanıyor. Şu an yandı. O altmış üçe düşürdüm. Hayır. Olmaz, olmaz, olmaz. Abi size umut veriyoruz. Siz bizim umudumuzu bitiriyorsunuz ya. Anlayamadım. Ha, kendi ultisini öldürdü. elli beş elli bir. Lütfen. Bak lütfen. Siz ne biçim oyuncusunuz ya? Herkese eğlendiğimizi. Olur. Elim yağlı biraz. Ve yok, yenildik. Oo. Neyse.
Hepinize görüşürüz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bu arada like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı.